Ya Onur, şu dorsayı adam akıllı yanaştırsana ya. Allah Allah.
Lan daha nasıl yanaştıracağım işte, ne güzel yanaştırdım.
Oğlum geri... Oğlum yamuk yanaştırmışsın ya. O düzelt şunu ya.
Ya tamam hadi iki gram. Oldu mu?
Düzelt oğlum ya.
Kapamıyorum.
Oğlum rezil olacağım bak millete. Allah Allah.
Lan Tekno beni niye rezil ediyorsun millete şerefsiz.
<laughs> Hadi adam akıllı yanaştır. Dur ya da çarpışmayı açalım dur. Olmaz böyle. Aç çarpışmayı. Yoksa sen...
Açık zaten.
Oğlum şimdi içimden içime giriyorsun ama olmaz ki böyle. Bir yanımdan çek de yanım dorse oğlum dorseyi şey yap.
Lan ne yapacaksın daha?
Allah Allah. Bir türlü yanaştıramadın ha.
Al yaptık, ne oldu?
Gel geri hocam, gel geri. Al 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 al. Hop. Oğlum niye içimden geçiyorsun hala sen benim? Neyse sorun değil.
Daha ne istiyorsun oğlum? Sıfır yanaştım işte.
Tamam, güzel olmuş. Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber Cargo Simulator iki bin yirmi bir Türkiye'deyiz. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber oyun butonu ile beraber ölüm yoluna gideceğiz yirmi sekiz tonla inşallah. Scania S beş yüzümüz var altında. Altımızda daha doğrusu, ikimizin de var. Onur hoş geldin bu arada.
otuz altı ton bu arada arkadaşlar.
Aynen otuz altı ton hafriyat zaten. Zaten başka yok ki oğlum, otuz altı, otuz beş ton falan yirmi ton hafriyat yok ki.
Oğlum yirmi sekiz ton dedin ya az önce.
yirmi sekiz ton mu dedim?
Ha.
Tamam. O zaman otuz altı tona <laughs> çevirelim. Onur hoş geldin bu arada.
Çevirelim onu otuz altı tona. Hoş bulduk.
Hadi bakalım yola koyalım. Önden sen mi gideceksin? Sen git önümden ya. Bir kere sen önden git.
Niye ben önden gidiyorum? Farlarımızı şöyle yakalım.
Yak yak. Ana oyun kastı lan. Bir anda takıldı.
Niye?
Bilmem.
Buradan gitmeyecek miyiz? Navigasyon doğru değil mi?
Yok yanlış.
Vallahi ama.
Harbi yanlış. Oğlum sol ileriden sola döneceksin işte. Allah Allah. Zaten yola yola ezberi ya, tamam doğru gösteriyor da.
E, doğru gösteriyor.
Oğlum Allah'ım ya. Oğlum sola döneceksin sonra şey yapacaksın neyse.
Tekno beni geçti. Yo, düzgün navigasyon.
Tamam neyse biz gidelim.
Sağa döneceğiz işte oğlum ileriden.
Dur bakayım, tamam troll yok herhalde.
Troll yok inşallah arkadaşlar. Bu videoda da troll olursa artık.
Ama karşı şerittekiler sıkıntı ya valla. Işınlanıyorlar ya.
Aynen.
Ana dur, yanlış girdik. Allah.
Oo Tekno. Paslanmışsın.
Aynen kardeşim. Yok oğlum, dış kameradaydık, o yüzdendir.
Yazık Tekno. Aynen kardeşim Tekno. Aras Kargo aç kapıyı.
Dur şu uzunları yakmayalım ya. Şöyle selektör çakalım arkadaşımıza. O da tomruk taşıyormuş bak. Sapasağlam gidebilecek miyiz Onur? Ne düşünüyorsun?
Gidemeyeceğiz.
Allah Allah.
Uçacağız kesin. Bak uçacağız. Yüzde yüz uçacağız.
Yavaş git. Ama var ya, ben şu en çok şu navigasyon şeyini beğendim. Bu arada bazı bazen navigasyon iki kere tekrar ediyormuş arkadaşlar. Onu fark ettik. Onu yapımcıya bildireceğiz.
Aynen arkadaşlar.
Ben kendi kulağımla duydum zaten.
Kesinlikle bildirilecek.
Yani şöyle söyleyeyim, keşke şu Scania'ya bir L E D gösterge eklenseymiş, mükemmel olurdu. Sollayayım seni. Yol ver yol.
Aynen.
Hey Müslüman. Ama var ya aynalar e, R serisine benziyor. kırk ayağa benziyor. kırk, kırk ayaktaki aynaya benziyor.
Aynen aynen. Kırk ayağa benziyor.
kırk ayağın aynası var ya, onun gibi. Yani çok kalın gibi. Ya kalın zaten de. Yandan sağ aynaya baktığın zaman kalın.
Bayağı kalın.
Ama solda sola baktığın zaman ince gözüküyor bir yandan.
O da ayrı bir saçmalık.
Aynen. Ya o açıyla alakalıdır. Hocam sen nerede kaldın ya?
Nerede mi kaldım? Arkandayım oğlum.
Allah Allah. Sen niye yavaş gidiyorsun o kadar?
Yavaş gitmiyorum oğlum. yüz otuz beşte gidiyorum. yüz otuz beş yavaş mı?
Allah Allah. Ben de düşüyorum şu an.
Düşüyor şu anda hızı.
Biz buraya otuz altı tonla çıkmasa mıydık ya?
Hala yavaş diyor ya. Çıkarız. Yavaş çıkalım. Ne olacak sanki? Oğlum biz şeyle çıkmadık mı lan? Manla falan.
Harbi o da var. Yok olmadı.
<laughs>
<laughs> Allah senin canını almasın. Lan yan yatıyorum, dur rezil olacağız.
Ben de yan yatıyorum.
<laughs> Dur. Yani arkadaşlar ee, yol bakalım inşallah güzel bir şekilde gideceğimizi umuyoruz. Oğlum çimin dış, lan yolun, yolun içinden gitsene.
Kontrol edemiyorum ki arabayı.
otuz altı ton olunca zorlaşıyor tabi.
Bir arkama bakayım. Arkama bakarken de yoldan çıkıyorum.
Bu arada arkadaşlar kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayınız. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız rica ediyoruz. Like atın. üç yüz like bekliyoruz inşallah. Bu arada aynen.
Aynen arkadaşlar, videoyu beğenin.
Bu arada açıklama kısmında da oyun butonunun kanal linkini bırakacağım. Oradan da ona da abone olabilirsiniz.
Bana da abone olun arkadaşlar.
Yazıklar be. Kaç bin, kaç aboneydin?
Ya Tekno beni abonemle ezme bak şimdi.
<laughs> Yok. <laughs> En son kaç kalmıştın? Geçenki şeyde üç yüz doksan yedi miydi? Kaçtı? üç yüz yetmiş miydi? seksen miydi?
seksen yedi.
Ha, üç yüz seksen. Hala mı kaldı üç yüz seksen yedide?
Artmış hali.
Ha, artmış hala. İyi bari iyi.
Bir video attım diye arttı o da.
Bir dört yüz, dört yüz abone yapalım kendisine.
Oğlum her önüne gelen dört yüz abone yapalım diyor bir yandan.
<laughs>
<laughs>
Lan yavaş yavaş.
<chuckles>
Yan yatacağız, yan yan. Dur.
Hı?
Abi ya.
Bir yandan aklım sizi tuttu da. <chuckles>
<laughs> Ay oğlum yavaş gidelim, yavaş dur.
<chuckles>
Yoldan çıkıp duruyoruz.
Aynen yavaş gidelim. Bakın Tekno nasıl gidiyor görüyorsunuz.
Aynen. Oğlum bak dikkatli ol, arkamda ışınlanıyor zaten.
Ha. Burada yavaşlayacağız zaten ya.
Burada hızlı, burada gaz basabiliriz.
Sıkıntı yok.
Sorun değil burada. Ama çok felaket viraj yapmışlar ya.
Bayağı felaket ya. Böyle bir şey olamaz.
Aynen. Bu arada arkadaşlar merak edenler için söyleyeyim.
Böyle bir yol yok.
Ba- geçenki konvoy videomuzda soranlar olmuş. Ee, bura neresi, yani bura hangi yol, neresi, nerede diye. Ee, burası arkadaşlar Erzurum Rize yolu. Yani Erzurum Erzurum'dan başlamanız daha mantıklıdır. Yani yokuş yukarı çıkmak isteyen arkadaşlar Erzurum'dan başlayıp çıkabilirler. Bu yokuşu böyle bir şekilde çıkabilirsiniz yani. <clears throat> Allah, eliyle çıkıyorum ha. Sen ne oldu? Sen iyi çıkıyorsun herhalde. Ya iyi bari. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Oğlum gören de manyak zanneder seni ya. Lan gittin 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 gittin.
Manyağım lan.
Nereye gidiyorsun ya?
Lan manyağım lan.
Oğlum böyle mi çıkılır ya? Ama bir şey değil mi? Bayağı kilometre yavaş. Yavaş yavaş yavaş.
<chuckles> Yavaş.
Lan Need for Speed mi zannettin burayı sen?
Evet. Sen ne sandın gülüm?
O zaman git, o zaman git Need for Speed oyna.
Evet, Need for Speed Underground oynayacağız bu videodan sonra arkadaşlar.
Ya da Nos
Bu videoyu beğenin. Underground oynayacağız.
Most Wanted, en eski Nos <laughs> Allah'ım ya.
dört yüz abone yapın beni, Underground oynayacağız.
Nostalji olarak Most Wanted.
Ya başlatma Most Wanted'ın da şimdi ya.
Aga be.
Sen şu dağa bir çık.
Aga be. Es, e- eskiden eskiden es, nasıl yok ya, daha yokuş aşağısı var bunun.
Tamam bitti, ölüm yolu bu kadar yani arkadaşlar. Başka bir olayı yok. E tamam ineriz yokuş aşağı, ne var?
Hocam kırk litre kaldı, yeter mi ki benzin?
Olur olur, yeter yeter.
İnşallah. Yok yetmez daha, yetmez yetmez.
Ben arkama bakarak ineceğim. Uçayım mı bakayım?
yüz kilometre diyor navigasyon. Ay yeter aslında la kırk.
Lan navigasyona ne bakıyorsun sen?
Oğlum ben kilometreye <laughs> navigasyonu karıştırdım valla. Bir an zannettim kırk kilometre gideceğimiz sandım.
Yazık işte Tekno arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Ne yapalım, ekmeğimizin peşindeyiz.
Her, her like Tekno'ya destek arkadaşlar.
on iki milyon var.
Tekno'nun aklını geri getireceğiz her like'la.
Aynen inşallah. Ne yap?
Her like bir I Q ka- katacak Tekno'ya arkadaşlar.
Aynen. Daha neler.
Yani yüz like gelirse yüz I Q olacak Tekno.
Yok artık.
Evet. Böyle bir sıkıntı varsı var Tekno'nun.
Ekmeğimizin peşindeyiz yani. on iki milyonla ekmek ekmeğin peşindeyiz.
Tekno Venezuela'da yaşadığını belli etti.
<laughs> Aga be.
Büyük ekmek yani. Anca dört tane ekmek alıyorum Venezuela'da. Venezuelalılara da buradan destek yolluyoruz arkadaşlar. Videoyu beğenin, Venezuelalılara da destek yollayacağız.
Ulan dur.
Her şey Venezuelalılar için. Garibimler. Tekno neredesin lan? iki saattir gelemedin. Dur fren yapayım.
Oğlum Rize'ye doğru geliyoruz işte.
Hop, el freni çekildi. Tekno bekleniyor.
Ben niye bekliyorsun ya? Ya da bekle. Şu an gazlayabilirsin ama. Haritaya mı girdin? Ne yaptın?
Yo.
He, o zaman gazla.
Sen biraz bana baklı geliyorsun ama.
Oğlum hızlı geldiğimden dolayıdır. Hızlı gelince öyle oluyor.
Aynen, hızlı gelince bayağı ışınlanıyor hissi veriyor.
Ya bu da bir ser server serverla alakalı bir şey yani.
Aynen, bunların düzeltilmesi lazım.
Aynen, bunun düzeltilmesi lazım ya. Düzeltilirse on numara beş yıldız.
Bu videoya on bin like gelirse bu bug düzeltecek arkadaşlar.
Abartma sen de. <laughs> Ulan, ulan
Evet, beni dört yüz abone yaparsanız her şey düzelecek bu hayatta. Yani bu hayatta her şey düzelir. dört yüz abone çok önemli bir şey.
Allah Allah. O zaman ben hemen yapayım.
Yapan yok çünkü.
Ben yapayım o zaman, hayatım düzelsin.
Desem yaparım bu arada, biliyor musun?
Oo, Kartal Holding.
yirmi tane kanal var.
Adam bizi gördü durdu herhalde.
Oo,
Selam olsun. Ana uçtu lan adam.
kartal uçuyorsun.
Aga karşıdan karşıdan gelen adamlar sıkıntı ya valla.
Göklerde kartal gibiydim. Vallahi.
Adamlara yanlışlıkla çarpıyoruz ya, ona üzülüyorum.
Aga be.
Adam üç yüz altmış derece hava uçtu. Takla atarak bir de.
İşte adamın adı niye Kartal kanka?
Beşiktaşlıdır.
Yo uçuyor.
Ha, doğru ya.
Aa, Quaresma. Evet, ölüm yolu bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.
Daha bitmedi ya.
Daha fazla bu içeriklerden yapmayacağız.
Daha bitmedi ya. Nereye gidiyorsun ya? Allah Allah. Daha Rize'ye varacağız ya.
Tamam tamam.
Adamı sinir ediyorsun, yolda kaldık.
Yolda niye kaldık?
Hocam adama bak, adamın profiline tıklayıp duruyorum ben de ya. Bak adam adam bizi tanıyor herhalde.
Tıklama.
Selam olsun kardeşim sana da.
Ben de sağında durayım şöyle.
Buradan videoya selam söylüyorsun şu anda. <laughs> Baksana adam bizi tanıyor. Ama bize bir yol verirsen güzel olacak. Sağa geçeceğiz çünkü.
Tekno önce sen gir önden.
Ben gireyim yani bir zahmet. Bak o da benim arkamdan geliyor.
Lan Kartal önümü kesme.
<laughs>
Bak beni sinir etti bu çocuk.
Adam takipçimiz çıktı ya.
Kartal çekil lan.
Kartal yorumun artık yorumlara yazar muhtemelen.
otuz dört Kartal otuz dört sağa çek.
<laughs> Oğlum, oğlum sen tırı polis aracı mı zannettin? Ne zannediyorsun sen, trafik polisi mi oldun?
Biz sivil polisiz oğlum. Biz sivil polisiz oğlum.
Hayırdır lan sen?
otuz dört Tekno otuz dört sağa çek.
Çekmiyorum. Var mı diyeceğim.
Çek lan. Evet, Tekno'yla kavga ettik yolda, çok riskli oldu.
Çekmeyeceğim.
Diğer araçlar tehdit altında.
Ama bir şey diyeyim mi? Bu arada eee E T S son attığımız E T S iki videosu çok güzel olmuş. Yani bizimkiler edit falan yapmış. Biraz komik olmuş. Yani, yani şöyle söyleyeyim, birkaç edite güldüm.
Akar.
Bayağı bir güldüm hem de. Gayet güzel olmuş açıkçası.
Tekno gireceğim mi artık bu şeride?
Kanka girdim zaten de sen bana bir yol versen çarpışacağız yoksa. Allah, Kartal'a çarpacağız oğlum.
Kanka. Aa Tekno.
Allah! <laughs> Nereye uçtun?
Ya Tekno ne yaptın ya?
Nereye uçtun?
Olduğum yere uçtum.
Oğlum adamın profiline tıklayıp duruyoruz, bu ne ya?
Ya Tekno sen niye adamın profiline tıklıyorsun artık?
Ana dur, yanlış yanlış dur, işareti yanlış yapmışız dur.
Yeter ya.
Neyse neyse dur dur.
Nereye gidiyoruz?
Ya da benim sende Rize var mı? Rize garajı var mı, Rize garajı?
Rize'deyiz oğlum zaten. Yok.
Varsa garaja park edelim diyecektim de neyse. Gel gel garaj şeye gel, dorse yerine gel.
Geliyorum geliyorum.
Gel bakalım park et. Dörtlüleri yaktık. Hop.
Yakalım.
Sen bu karenin içine yanaşabilecek misin bakalım. Sen şey mi yanaşacaksın? Tamam, ben de o zaman diğer tarafa yanaşayım.
Yok ya sen dur, ben senin yanına geleceğim.
Oğlum ya oğlum şeye gitmeyeceğim ya. Hangisine gireceğim ben anlamadım. En sondakine girmeyeceğim mi?
Ya Tekno sen niye geliyorsun önüme anlamadım ki. Ben basmıyorum tuşa.
Hop güzelce ne park ettik. Diyeceğim de park dur çizgiye tam yanaşalım da uyum olsun.
Ya bu tır niye iki saat dönmedi kafası? Allah'ım deli edecek beni. Abi tırın kafası takıldı ya.
Işıkları da kapatalım. Dur selektör çakalım arkadaşlar. Arkadaş bizi tanıyor muhtemelen. Oho Enes, Enes, Enes sen de hoş geldin kardeşim.
Biri daha mı geliyor? Hoş geldin Enes.
Gel park et. Kartal inşallah park etmeye geliyorsundur. Anladığın kadarıyla. Aynen arkadaş park etmeye geliyor. Neyse video kapağını onu da koyarız ya. Güzel olur.
Aynen.
Hop bakalım.
Ya oğlum kafana sıçayım tır. Dön. Ben şuradan düzeleceğim sonra.
Düzelmesen olmuyor mu? Hadi lo bir şey yapamadın ha. Vallahi millet sıkıldı senin park edişinden ya.
Sen çok düz park etmişsin Tekno bayağı ya.
Pardon abi. <laughs>
Bana diyor bir de laf ediyor.
Ne yap?
Nereye gidiyorsun lan?
Oğlum düz park etme işte.
Ay dörtlülerine yakmıyorum artık.
Ne yakmıyorsun ya dörtlere? Bak yamuk park etmiş ya. Neyse.
Olur mu Tekno?
Aa, çok yamuk oldu ama. Oğlum şu çizgide kalsana ya kartal gibi.
Lan ben düz park ettim.
Adam bak çizgide kalmış. Ya dur bak yanımızda dur ya da duvara sıfır yanaşalım.
Ya ne çizgisi? Ben seni sıfır yanaşayım dedim.
Bu öyle olur.
Tamam, böyle güzel işte. Gel bakayım Kartal. Tamam. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayınız. Açıklama kısmından Discord adresimize, Instagram'dan da takip ederseniz sevinirim. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı, bildirimleri de açıp yorumlara da e, yazarsanız seviniriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere canlarım. Hoşça kalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın arkadaşlar.